Videoyundan herkese tekrar merhaba. Bayağı uzun oldu. Uzun süre olmuş bunu söylemeyeli.
Evet, uzun süreden sonra birlikte bir survival haritası oynayacağız. Solar Survival'dan sonra tutacağını düşündüğümüz ve oldukça ilginç gelen büyük bir harita bu.
Aynen, ne Sky Island diye bir şey. Sky Survival'mış.
Aynen, yine havada geçiyor.
Pardon. Sky Survival The Island of Junara.
Of, ne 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 ne?
<laughs> Ee, Junara. Juna Junara.
Jura. Junara.
Junara. Junara. Tamam neyse.
Junara.
Bu, bu lever çektiğimizde ki çekme.
Tamam, eyvallah.
Ee, on üç saniyemiz varmış. T N T'ler patlamadan önce. Etraftaki bütün chestleri almaya çalışın diyor. Ondan sonra
Bence, bence direkt alıp yine yapasalım abi.
Hayır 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 hayır. Bir kere abi her şeyi hard'da oynuyoruz, yapacağız. Şimdi bak bu chest senin. Aa bak bak bu taraf.
Hangi chest?
Bu chest.
Şu bölge benim abi. Ben buradan başlıyorum.
Tamam sen buradan başlıyorsun. Bekle bekle. Her chest'in tamam.
Şu üçü benim. Şu üçü benim.
Her chest'in yerine bir bakayım da. Gizli bir chest falan bul bulmayalım. Sonra götümüzde patlamasın. Burada chest var mı? Yok. Aa, alma. Alma.
Yok abi. Aldığım yok abi.
Alma. Aa, bir dakika. Bir saniye şuradakine de bakayım.
Oğlum on üç saniye olması da çok can bu.
Abi on saniyede yaparız ya. Tamam. Bir dakika şurada bir tane daha var mı? Yok. Okey. Allah düşüyordum. Çekiyorum. Başlıyoruz. bir iki üç çektim.
Hadi.
Al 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 al.
Alamadım, alamadım, alamadım.
Al al her şeyi al. Her şeyi al. Her şeyi al. Her şeyi al.
Atlıyor muyuz?
At, hazırım. Yok şunu aldın mı? Almışsın.
Atladım.
Bye. Su.
<laughs> Kurtardık.
Hop. Oh.
Güzel. Güzel. Ne oldu yukarısı?
Hub'a git, item alabiliyorsun diyor. Ee, bir dakika. Şunu kırma bu arada.
Nereye gidiyoruz?
Dur şuna bakın, harita.
Yalnız bir sürü item var ya.
Har haritalara bakıyorum. Baksana harita var oğlum.
Oğlum çok iyi yapmışlar lan.
Aynen mükemmel lan.
Hiç gözüküyor oğlum.
Harita mükemmel.
Harita boşsa diyor tekrardan şey yapmaya çalış.
Bende boş değil. Var.
Bende de değil.
Dur dur item var bak burada. Oh.
Oğlum burada şey var, chest var.
Nerede? O mis.
Kemikler. Oo, al al al.
Aa, alıyorum. Ben alıyorum.
Oğlum acil bir tane chest yapmamız gerekecek. Burada mı başlıyorsun oyunu?
Chest'im var. Chest'im var benim.
Valla.
Aynen. Bir de survival olduğu için kırabilirim abi büyük ihtimalle.
Tabi tabi.
Aa, please read. Okuyalım.
Bu ne? This is medium difficulty. Recommended iron armor with feather.
Item buldum.
Oğlum bu ne lan?
Ne? Geliyorum.
Ya oğlum hayır, bu, bu, bu portalın ne işi var yani burada?
Be prepared. Ha buraya girmeden önce ya bir, bir savaş büyük ihtimalle.
Aynen boss galiba. Şu an Mob Souls yazıyor ya zaten.
Bekle. Bekle bekle bekle. Ee, herifin YouTube'unu kontrol edin. youtube nokta com slash mister Madgoblin. Aa, download'unuz için teşekkürler diyor. Good luck diyor. Okey.
Eyvallah.
Bye.
Eyvallah. Eyvallah. Bizi sa- Ben bir abi sesini kısacağım, bildiğin eşek gibi geliyor sesin ya.
Bye. <laughs> Attım. Al. Al. Item attım.
Ne atıyorsun? Oğlum item sıçıyorum zaten şu anda.
Sword attım.
Boş ver bunları.
Sword attım. Pardon bak al şunu al. Yok yok bunu al.
Neyi? Chest'teki şey mi?
Hayır hayır arkana. Sword attım.
Ah güzel. Oğlum çok fazla item var ya.
Bendeki sword'a bak. Bendeki sword'a bak.
Ay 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 ay.
Bende pantolon var. Ve kafalık var. Giymeyeyim ama şimdi ya.
O mis.
Boşuna gitmesin.
Aa, aynen. Ee, tamam şimdi ne yapıyoruz?
Az siktir. Parkur mu bu ya?
Aa, burayı şey yapalım mı? İlk önce bir base'imizi yapalım mı?
Bence yapalım abi. Çünkü her şeyi chestlere bırakalım.
Aynen.
Ben anlamadım. Burada amacımızı anlamadım abi. Çok büyük yani.
Abi yaşayacağız. İşte bu hani bildiğin Survivor. Oha, achievement açıldı abi. Getting Wood achievement açıldı.
Vallahi gariban anasını satayım.
Harbiden.
Bu chest'i şey yapmış mıydın?
A- alıyorum. Yok, almıyorum chest'i. Şöyle yapıyorum. Al al.
Aynen. Oh tamam. Boşalt. Dur temiz koyalım ya. İlk önce şunları aşağıya koy abi. Şişeli. Ya da göm gitsin ya ne varsa.
Göm göm gitsin ilk önce.
Aynen.
Şu kılıcı yanında taşıyayım ya.
Ben bir tek kılıç tutacağım yanımda. Oha bombil sıçıyoruz oğlum.
Aynen. Ama şey yapalım.
Bakar mısın? Item sıçıyoruz yani.
İyi kılıcı bıraktım ne olur ne olmaz diye.
Aynen iyi kılıcı bırak.
Aa, shovel'ı da bırakıyorum.
Bırak abi.
Gece, gece gece oluyor abi.
Tahta kılıcı. Vallahi daha şimdiden gece oluyor değil mi? <laughs> İlk gece öleceğiz anasını satayım bok gibi.
Aynen.
Ne yapacağımızı bilmiyorum. Bu ne lan? Go to the hub, shop and stuff.
Shop shoplayalım.
Allah Allah.
Gidelim, bekle. Gitmeden önce ben bir şey yapayım hemen. Şunu sinir oldum, kapatayım.
Oğlum dur ya, bir buraya bir ev bir şey yapalım abi.
İlk önce hub'a gidelim ya. Hub'da ne varmış bakalım.
Aynen ben de ama açlıktan öleceğim.
Ee, yemek var. Git al.
Nereden?
Burada ee, elma var. Elma yiyebilirsin. Pork chop yiyebilirsin.
Ya bu çöpe gider ya. Bir tane melon alayım. Bunları aa olmaz.
Melon daha az. Aa, bir tane squid öldü lan. Yazık lan.
Nerede öldü oğlum?
Vallahi geride düştü ya.
Garibanım benim ya. Dur. Mushroom var. Ya ne yiyebilirim burada? altı tane elma var da. Ya boş ver, ölürsem öleyim ya. Ben kılıcı da bırakıyorum.
Bir tane kılıç yanında tut ya. Yani Stone Sword.
Yok yok.
Aa, zaten hub'a gideceğiz. Hub'da bir şey olmaz.
Hapta bir şey olmaz oğlum. Nereye git?
Aa, gittim.
Gittin mi? Geliyorum. Tamam.
Aa, level istiyor.
Oğlum bayağı şeyler var.
on on level'ımız var şu anda.
Ne on level'ı lan? Ha evet.
Aa, bilmiyorum.
Level mıyız o? Onlar level mı?
Aa, bir dakika. Ha, bunlar level değil.
Ha bayağı weak golden apple.
Dur dur. Geç. Yok zaten o kadar.
O mob trap yapacağız herhalde ha öyle gözüküyor.
O, o kadar paramız yok zaten. Coal iki mob soul. Iron ingot on iki. Abi bir bok alamıyoruz. Geri dönelim. <laughs>
Abi daha oyunun başındayız. Ne bekliyorsun ki?
Ne bileyim, bir şey alırdık belki. Baş alıyoruz anca.
Anca başı alırız aynen. Çok doğru söyledim bak. Vallahi. Bence bu şeyin zaten mottosu bu olması lazım abi. Anca başı alırız. <laughs> Dur bir portaldan geçeceğim bir ya.
Aa, şuradan. Geçme geçme abi, ölme.
<laughs> Hayır merak ettim abi.
Hayır, sonra görelim. Abi sonra sonra gör.
Zaten öleceğim abi.
Abi sonra görelim.
Item yok ya.
Hayır. No no no.
Öf iki dakika.
Hayır, sonra görelim.
Ya sus ya. Üf. Ben göreceğim abi merak ettim.
Abi git başı gör ya.
Sana söylemeyeceğim bir şey.
Git git başı gör, hayır.
Önemli bir şeyse. Oğlum kabus gibi bir yer. Ben geri dönüyorum.
Bildiğin Nether.
E ne bekliyorsun abi? Portal. <laughs>
Belli olmaz abi artık. Update'ler geldi, boku çıktı olayların yani biliyorsun.
Ee, gidelim.
Nereye gidelim aga?
Bilmiyorum, ileri doğru gidelim.
Yani şu parkurlar çok sıkıcı.
Niye uçuyorsun lan?
Ben uçmuyorum aga. Ne oldu?
Uçuyorsun abi.
Sabri Bey ne yapıyorsunuz? Öyle mi gözüküyorum?
Vallahi uçuyorsun. Şu an.
Nereye bakıyorsun oğlum? Ben senin yanındayım, sağındayım.
Abi şu anda uçuyorsun.
Vallahi mı?
Ciddi ciddi bak, şunun tepesindesin yani.
Oo bayağı önce oldu orası. Lan anasını satayım. Aramızda on metre yok. Laga bak.
Harbiden ha, bir de landan oynuyoruz. Bekle be-, be-, bekle.
Aynen.
Senin item'ın var mı?
Benim item'im yok.
O zaman sen şey yap, atla.
Koşabilecek enerjim de yok.
Ha, ko-, koşabilecek şeyin yok mu?
Öleceğim bak. <laughs> Yürüyecek halim yok oğlum.
<laughs> Abi çok güzel düştün ya.
<laughs> Ay, geldim ama hemen.
Dur. Bekle, şu itemlarımı bırakayım. Bekle, ben, ben, ben gidiyorum.
Bırak bırak. Oğlum şimdi ya cidden bu haritanın şeyini okudum description'da. Amacı nedir? Çok büyük çünkü. Bir sürü şeyler var. Moblar var, bilmem neler var.
Abi norm
Eskiden oynadığımız survival'lara benzemiyor bu.
Abi normal yaşamak işte. Allah geçti.
Allah. Aa, aa, aa aşağı indim lan. Redstone var burada.
Abi gel buraya.
Oğlum buraya geri gelmem için ölmem lazım dedim, yine düştüm.
Ha zaten ben öldüreceğim o yüzden.
İyi, mob olsun gitmiyor abi.
Gitmiyor mu?
Belki öldürülürsem gider.
Hak.
Abi
Ben alıyorum buradaki chest'i.
bu mob spawner hiç hoş değil abi.
Abi yanında durduğum için spawnlayamıyor.
Ah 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 dur dikkat et dikkat et.
Ama kıramıyorum.
Oğlum, oğlum kırma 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 kırma.
Ananı başına Allah!
Aa! Oğlum bunu chest'le ya şey yap. Ee, torch'la yani.
Abi torch mu var?
Yapaydık ya. Oğlum öldürme, kesme kesme.
Git yap.
İşe yarar.
Git yap. Git yap. Git yap.
Nerede yapacağım oğlum? Malzememiz var mı?
Var. Ben
Oğlum pickaxe lazım. Ya balta. Oo. Şu odunlardan bir iki tane keseyim ben.
Aa, dur dur dur.
Tamam.
Hayır, buradakileri kesme. Asiktir!
<laughs> Aa! <laughs> Ben de geldim arkandan.
Git git gitti itemlar.
<laughs> Oğlum biz daha çok kötü başladık buna ya.
Gitti itemlar. Abi dur dur, ben yapacağımı biliyorum, bekle. Ben bekle bekle.
Aga bak. Şurada bak. Şu ağaç gibi bir şey yapmışlar ya bak.
Şşş, şşş, şşş.
Şuradan alacaksın abi.
Ağacımız var oğlum, zaten ağacımız var. Sapling'imiz var.
Ha. Abi aynen büyüt şu alanı, bir ev yapalım ya. Buraya şey yapalım abi. Fakirhane koyalım ismini.
Okey.
Bütün çöpe gidiyor anasını satayım.
Yok be, hepsini alıyorum.
Vay aferin.
Sen rahat ol.
Yalnız istemeyeceğimiz kadar şey var. Ben diğer tarafa gidiyorum bir. Burada achievement'lar bunlar.
Ne bileyim.
Oha, try to fill every block and you will be a legend.
Legend.
Flick this when you, you have completed the monument please. Otherwise you will ruin the surprise. Surprise.
Mon
Oo, şey yapmışlar lan. Ama abi çok zor bir şey söyleyeceğim.
ne?
Yani gold block, emerald block, gold block. Oha, diamond block, iron block, iron block, lapis block, gold block, emerald block, iron block. Bu ne oğlum?
Ya yaparız ya. Sen rahat ol ya.
Oğlum, oğlum blok, oğlum emerald block ne demek lan?
Ha var ya yeşil.
Biliyorum da işte yani. Zor.
E, vardır. Gizli
Neymiş? Ee, vi- villagers'ların şeylerin anladım.
Anladım.
Galiba köylerin iyi bir loot'u varmış. Farming Island, lots of farming e, supplies and creeper supplies. Massive castle, very hard, lots of monsters. O ne lan?
Başı alırsın diyor.
Oğlum çok güzel bir harita lan bu.
Aynen, ben de beğendim.
Bir dakika, burada bir chest var. Stick var lan burada.
Getir.
Challenge Runner Stick.
Getir.
Yok, getirmeyeyim.
Ha kalsın bence de.
Artifact Challenge Runner Stick.
Aynen aynen. Art, art, artifact Artifact filansa ellemeyelim.
Are you Tasul? Are you, are you Casul yazmış. Oğlum gizli chest buldum.
Ne var? Baş mı var?
Oğlum her dye'dan altmış dört tane var. Çok saçma.
E, abi alma.
Melon Cake, Potion of Decay ve Bone Meal.
Aynen. Alma.
Çok saçma oğlum. Böyle bir şey chest ne arasın burada? Bu nasıl bir survival?
Aynen bence de.
Nasıl satayım? Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda yani.
Gel gel. Ben şey yaptım, hallettim buradaki.
Sen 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 mekanı temizledin kardeşim galiba.
Ben rahat ol. Sen
Ee ne yaptın? Aldın mı şey? Torch.
bak.
Çok delisin.
Da burası skeleton spawnlıyor. İnşallah spawnlamaz. Yoksa başı aldım.
Ben kontrol ediyorum. Çekil çekil, ben önden dalayım.
Yok yok, sen rahat ol.
Tamam, ben üstünde duruyorum.
Çık. Ha.
Güzel. Zaten şunu alıp koyabilirdin üstüne.
Ha şimdi şunu almak için bekle. <laughs> Item yok. Ee, şey alsana.
Yalnız altını döşememiz lazım.
Sen sen şurada altı tane şey alsana. Wool alsana.
Ne? Ne?
Wool wool.
Ne bu lan?
Wool var oğlum lan orada.
Yol mu yapacağız?
Ha hayır, şey yapacağım. Ee, yatak yapacağım.
Alamadım ya. Düşüyor oğlum yere bunlar.
Abi birisi, bazılarının altında iki kat var.
Burada yok. Bunlar hepsi bir kat. Aha, iki katlıyı buldum. Vallahi buldum.
Var var. İki katlı da var.
Kerim.
Cobblestone.
Kerim.
Cobblestone nereden alabilirim?
Çok iyi. Huh, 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 huh.
Ölme, ölme. No. No, no ölmek.
Of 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 of. Hardcore gerginlik. Oğlum yanımızdan bir şey düştü lan. Örümcek düştü oğlum.
Yok be.
Oğlum yemin ederim.
Ha sa- sağda spawnlanabiliyor.
Nasıl?
Ee, sağında spawnlanabilir.
Niye?
Boşluğa spawnlanabiliyor.
Vay pezevenk.
Orada ışık yok ya.
Oh, aldım aldım. Vallahi aldım ve gidiyorum buradan.
Bye.
Hadi. <laughs> Okey bye.
Byes.
Hadi. Oh, ne yapıyorum şimdi bunları? Şuraya koyayım, sen kafana göre alırsın, yatak yaparsın.
Aa, git yap. Git yap. Yatak yap direkt.
Nerede tahtalarımız?
Aa, chest'te.
Allah ne chestmiş arkadaş, her bir bok var ya.
Aynen chest.
Rahatımıza gel. Gel gel gel.
Chest iyi baya.
Lan bir sikim yok burada.
Baş var.
Ay sikeceğim senin tahtanı ya. Nerede tahta?
Var abi. Hepsi bende mi? Bende hepsi. Al.
Aa, Allah aşkına.
<laughs> Al.
Ama buzumuz da mı var?
Ha, ne boka yarayacak ki?
Cobblestone generator mı yapacağız?
Ee, buzla yapamıyorsun, suyla yapıyorsun.
Buzu kırdığın suyla yaparsın işte abi.
Ha, o da doğru.
<laughs>
Mantıklı.
Yani. Şimdi abi yatağı yere koyuyoruz değil mi?
Aynen. Bir tane yapsan yeterli ya.
Hayır.
Şimdilik.
Hayır.
Niye? Tentene değmedikçe bir problem olmaz ya.
Ya oğlum ya öyle deme işte. O iş öyle olmuyor. Ben çift kişilik yatak seviyorum abi.
Şurada Aa, rahat şey diyoruz.
Tabii abi, bazalı mazalı filan. Nereye koyayım bunları?
O derece. Koy abi. Yer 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 bol.
Spawner'ın yanına koyayım mı? Aynen suyun iç, oğlum suyun üstüne koyacağım lan. Fanteziye gel.
Sevişecek miyiz? Ne yapacağız? Su, su yatağı. Su yatağı mı oldu?
Nether'a koyacağım oğlum, patlasın.
Su yatağı mı oldu? Ay, Nether'a koyma.
Aynen.
Şimdi e, o bloğa koyma çünkü o spawn noktamız.
Hangi bloğu lan?
Ee, şey ko- e, ismi ne onun? Bedrock'a. Ha, Nether'da patlıyor ki yatak.
İşte onu diyorum.
Nether'da pat...
Patlasın.
Aynen. Sonra emeklerim sikilecek.
Aynen başı alalım ondan sonra orada. Ben burayı açtım abi. Şuraya of çok güzel oldu be.
Oğlum efsane şeyler var ya.
Çok güzel. Ha?
Efsane şeyler var ya.
Oğlum bir şey diyeceğim. Böyle yatak odasına can kurban lan.
Diyorsun.
Yemin ederim.
Öyle diyorsun.
Hatta şurayı bir kapatayım şöyle. Of.
Ben buradan kol hacıladım geliyorum. <laughs>
Ben burayı kapatacağım.
Ben burada cukkaladım.
Ben burayı kapatacağım abi.
Abi ne kapatacaksın ya?
Oğlum şöyle güzel bir havadar bir mekan olsun.
Abi hangi havadar, göt kadar bir adamımız var.
Havadar. Oğlum bütün adalar bizim lan. Öyle değil mi?
Gel gel gel. Ya, ileri. Ya da şuraya mı gidelim? Bak şurada bir tane ev var. Ona gidelim mi?
Ne evi?
Ev var bak. Gel şuradan görürsün.
İleride sarmaşıklı ev mi?
Bak şu şu. Gördün mü? İleride.
Ağaç, kocaman jungle ağaçlarının oldu.
Bak şu.
Bu.
Göt, göt kadar bir tane ev var. Oraya yerleşelim hatta bence.
Yerleşiriz de. İskeleton ne arıyor orada?
Tamam gel, ben dörtte gidelim.
Gel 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 izle beni. Item'ım yok zaten.
Öleceksin.
Kaybedecek bir şeyim yok. Gel bakayım.
Na- nasıl gittin lan oraya?
Gel gel yukarıdan zıpladım. Oo, oo piş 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 piş. Oğlum yaklaştırmıyor şerefsiz beni. Vay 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 vay.
He
Oo yanıyor. Hani güneşten yanıyor muydun sen? Öldü lan.
Helal olsun ha, nasıl buldun oraya? Ben baş.
Aa şey var lan burada. Ocelotlar var.
Hasiktir. O set, o set nasıl? Ba- balık balık.
Oğlum iki tane ocelot var. Birisi de yavru.
Oy.
Kıyamam. Aa burada şey var. Spawner var.
Ne spawnları?
Az siktir. Silverfish.
Ah siktir. Ee, ve şeyim yok yanımda.
Ya coal yok mu?
Kafanı
Silverfish bu abi. Bak gördüm, çıktı bir tane.
göremiyorum.
Yani bilmiyorum, çıktı, spamlandı. Nereye spamlandı?
Aa siktir, ses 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 var. Ben kaç.
İşte.
Bye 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 bye.
Galiba yer altına spamlıyor ama.
Aa siktir.
Aa, oha, direkt evin içine spamlanıyorlar.
Oha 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 oha.
<laughs> Oha, yuh yuh yuh.
Abi bir geri dönelim Allah aşkına lütfen. Bir geri dönelim.
Aynen dedi. Bir dikkatli geri dönelim lütfen.
Bekle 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 ben.
Yolu yap yani. Ah ah.
Aman pardon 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 pardon.
Aa, ulan korktum oğlum Silverfish falan geldi diye. Oğlum bir şey diyeceğim. Çok deli şeyler yapacağız bu şeyde, haritada. Bence bu altmış yetmiş bölüm gider. Aa siktir, arkanda Silverfish var.
Aa parçalı parçalı parçalı.
<laughs> Ah, dur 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 alacağım alacağım alacağım. Okla öldürdüm onu. Aa oğlum kar topu var lan. İki tane kar topum var.
Tamam. Hop, hop silver fish sesi duyuyorum.
Oğlum geliyor geliyor.
Vur vur.
Baksana <laughs> kar topuyla uzaklaştırdım.
Kartopunun canı şeyi yok oğlum. Tamam. Abi ben direkt sen sen oyala sen oyala.
Abi işte abi tor abi oselotlar da gariplerim köşede duruyorlar. Ölecekler ya.
Sen oyala.
Oğlum yine gel. Ben senin arkanı kolluyorum arkadaşım.
Ben kaçar.
At at at. Güzel. Yani bu arada of ya bu silverfishler nereden geliyor ya?
Gel gel gel.
Sikeceğim belanı.
Ben ben geri dönüyorum.
Abi dön geri sen.
Oo!
Ne oldu?
Düşüyordum.
Hadi be.
<laughs> Ciddi ciddi iniyordum aşağı.
Oğlum hiç yapma öyle şeyler ya. Of. Abi bu yolu neden yapmadın? Bitti mi malzemen?
Ya malzemem bitti o yüzden.
E, alsaydın abi iki tane geriden. Bana söyleseydin alırdım.
Ee, şuradan iki tane daha alayım.
O Minecraft'tan güzel kaydetmeyi özlemişim lan.
Patates.
Aynen. Ya of. Aa doğru, benim laptop almam gerekecekti. Artık gerekmeyecek, çıkmayacağım.
Ha, o mis. Tam yaptım yolu. A
İyi abi o, orada ağaçları değerlendirelim bence ya.
Hangi oradakileri?
Evet abi balta yapalım filan.
Gel değerlendirelim. Gidelim.
Bir hayvan gibi odun kasalım abi.
Dur bekle. Aa, yapıyorum. Ama cobblestone, cobblestone'um yok ki abi.
Lan, lan mod ya cobblestone'u da yaparız oradan. O, e, aşağısı full cobblestone oranın. Yalnız buranın aşağısına bakar mısın abi?
Tam gel.
Bir, bir, bir şuraya bak lütfen.
Görüyorum orası sikiş ya.
Oğlum bir sürü şey var lan.
Aynen.
Ayranından tut glowstone'una kadar.
Ama ama sikiş yani.
Abi şu soldaki ev ne abi? Tek başına. Ha, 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 öldüm. Aa, aşağıda bir yer daha var lan.